Güle güle. Üzmeyin Ayşe ninenizi ha!
Hiç merak etmeyin, gözüm gibi bakarım.
Durun! Hey! Durun bekleyin! Durun diyorum! Durun!
Dur hele biraz.
Ayşe bacı, Ayşe bacı! Benim oğlumu da ısırmış köpek.
At arkama.
Hadi bak.
Hadi gidelim.
Yolunuz açık olsun.
Nine, onu köpek ısırmadı ki.
Sen ne biliyorsun, ısırmıştır.
Isırdı, köpek ısırmadı ki. Niye geliyor? Sen karışmasana ulan.
Hastanemizde mevcut kuduz aşısı yok. Çocukların derhal vilayet hastanesine gitmeleri lazım. Şimdi sizi belediyeye göndereceğim. Orada gereken her şeyi yaparlar.
Sağ ol doktor bey.
Yalnız şunlara dikkat edin. Yolda giderken aralarında sudan, ateşten, rüzgardan korkan olursa hastalık başlamış demektir. Gider gitmez siz de aşı olun. Yolda da kimseyle temas ettirmeyin.
En son ben olacağım. Beni köpek ısırmadı. En küçüğünüz benim.
Aşı denilen o ilaçtan burada yokmuş. Anca vilayet hastanesinde bulunurmuş. Susun! Bu efendi şimdi bizi belediyeye götürecek. Hadi gidiyoruz. Sen de kasabaya haber götür.
Olur bacı.
Bizi meraklanmasınlar.
Tren biletlerinizi aldıracağım, hiç merak etmeyin. Vilayete telefon edip alakalı mercilere durumu bildireceğim. İnşallah zamanında yetişirsiniz. Şimdiden geçmiş olsun.
Eksik olma beyim. Allah hepinizden razı olsun.
Biraz sonra trene bineceğiz. Sana ne oluyor? Allah Allah! Çocuklar, çocuklar, çocuklar siz de almayın, orada durun ha! Olur nine.
Buyurun biletleriniz. Trenin ne zaman geleceği belli değilmiş.
Ne yapacağız efendi oğlum?
Beklemekten başka çare yok teyzeciğim.
Ben gidiyorum. Allah yardımcınız olsun.
Ne diyorsun lan ha? Bana ne? Şimdi sana göster. Yakup abi geliyor! Yakup abi! Yakup abi! Yakup abi! Yakup abi!
Gelin bakayım buraya, gelin.
Biz şehre gidiyoruz.
Ya ne oldu?
Aşı olmaya! Ne burada?
Peki hani Ayşe nine nerede? Nerede? Hadi gidiyoruz.
Sorma Yakup başımıza gelenleri. Ağanın köpeği kuduzmuş. Isırmış hepsini. Vilayete aşıya gidiyoruz. Üç gün içinde yetişmemiz lazım. Tren de ortada yok. Ya sen nereye?
Ben de oraya Ayşe teyze. Hep beraber gideriz.
Buraları terk edecek adam mıydın sen? Musa kafiriyle Fadik karı inatlarından vazgeçmediler. Seni de Gülsüm'ü de heder ettiler. Ziyan ettiler.
Kim bilir? Belki de ben yanlış ettim. Haddimi bilemedim. Kaptırdım kendimi. Neyse teyzem. Bak şu çocuklara. Bak şu canlara. Şimdi bunlar önemli. Seninle beraberim sonuna kadar. Aşıları oluncaya kadar.
Sağ ol Yakup. Vilayete gidilecek denince basbayağı korktuydum. Ama artık içim rahat. Sen varsın.
Kalk. Kalk hadi. Hadi mıstık.
Başladım ya. Hadi gel.
Hadi. Ya tren de niye gelmez?
Bilmiyorum ki ben de gelse artık diyorum. Şehre gidecek bir an önce aşımız olsun ki. Kurtuluruz bu dertten de bari.
İyi ki abi yanımıza gitti.
Evet ya, Yakup abinin gelmesi de bayağı. Tren geldi! Tren geldi! Gözünü sevdiğimin kara treni, sonunda geldin.
Gecikti ama gene de geldi. Gelin buraya! Çıkınlarınızı alın.
Koşun çocuklar, koşun hadi! Hadi, al şunu, dur sırayla, bunu da al, al. Durun birer birer, birer birer. Yakup! Yakup! Her şeyi göze alıp sana geldim Yakup.
Gülsüm.
İğneye yetiştiniz demektir. Şimdiden geçmiş olsun.
Ayşe teyzeyle çocuklar da burada. Vilayete aşıya götürüyoruz.
Haşim Ağa'nın köpeğinin ısırdığı çocuklar mı?
Evet. Onlara istasyonda rastladım. E, hadi.
Yakup nerede?
Buradayız.
Gülsüm, yavrum, geldin mi? Ah canım evladım. Allah yardımcınız olsun. İnşallah sonu tatlıya bağlanır. Kötü bir şey değildir inşallah.
Ne olmuş Yakup abi?
Siz ayrılmayın, şimdi öğrenirim ben. Siz ayrılmayın buradan.
Yaklaşmayın! Durun! Açılın! Açılın!
Niye durduk? Ne oldu dayı?
Lokomotifin kazanı patladı.
Ne zaman tamir olur?
Çok zor. Yeni bir lokomotif gelmesi lazım. O da günler alır.
Aha.
Kazanı patlamış trenin.
Ne yapacağız Yakup? Daha çok yolumuz var.
Kestirmeden yürüyerek gidelim. Başka çare yok. Toplayın çıkınları, gidiyoruz.